Tüm yurtta sıkı yönetim ilan edilmiştir. İkinci bir duyuruya kadar sokağa çıkma yasağı uygulanacaktır. Tüm vatandaşlarımıza saygıyla duyurulur Yurtta Sulh Konseyi.
Tatbikat değil mi bu? Tatbikat değil. Herkes evine gitsin. Tatbikat değil.
Ya Rabbi şehadetimi kabul eyle.
Bütün Türkiye'yi sokağa davet ediyoruz. Bütün Türkiye'yi direnmeye davet ediyoruz.
Allah için, bayrak için, bu ülkedeki yaşayan herkes için hep birlikte bugün mücadele etmekteyiz.
Orta okey diyorum, yeter arada.
Bu çılgınlığı yapanlar
Hamdolsun büyük bir gurur veriyor. Onun için Rabbime hamd ediyorum. Bakınız, Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal bin dokuz yüz yirmi yılında İstanbul ve İzmir başta olmak üzere ülkenin büyük bölümünün işgal altında olduğu o kara günlerde şunu söylüyordu. Milletimiz çok büyüktür. Hiç korkmayalım. O esaret ve zillet kabul etmez. Fakat onu bir araya toplamak ve kendisine ey millet
Bismillahirrahmanirrahim.
Şu anda vatandaş ele geçirmiş durumda.
Sayın Valim,
Paralelcileri yakalamış durumda vatandaş.
değerli Van halkı, kıymetli basın mensupları.
Allah! Bismillah! Allahu Ekber!
Fethullahçı terör örgütü FETÖ'nün bütün imkan ve kabiliyetlerini kullanarak ve dış destek alarak giriştiği kanlı darbe kalkışması ve işgal hareketinin millet tarafından püskürtme, püskürtülmesinin hemen ardından bir başka terör örgütü P K K devreye sokularak eylemler eylemler üst düzeye çıkarılmaya başlandı. Saldırıların son bulma, bulması dileğiyle bütün katilleri lanetliyoruz. Tekbir! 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 Van'da darbeye ve teröre hayır platformu.
on beş Temmuz bu ülkenin tarihi boyunca yaşadığı en büyük ihanettir derim. O gece yıllarca bu aziz milletin dini değerlerinin arkasına gizlenen FETÖ terör örgütünün hainliğine şahit olduk. Ancak bu aziz halk o karanlık gecede milli mücadele ruhuyla tüm dünyaya demokrasiye nasıl sahip çıkıldığını gösterdi. Bu millet üzerine atılan bombalarla, açılan ateşe ve sürülen tanklarla rağmen asla geri adım atmadı. Atmayarak canisiper bir duruş gösterdi. on beş Temmuz iki bin on altı gecesi devletimize ve milletimize karşı başlatılan hain darbe girişimi başta Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın dik duruşuyla halkımıza ve kendi halkına silah doğrultma, doğrultmayı reddeden askerin direnişi sayesinde engellenerek hainlerin oluşturmak istediği kaos ortamına son verildi. on beş Temmuz gecesi Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatları doğrultusunda beş yolda toplanarak kışla, askeri kışlaya kadar yürüyüş yaptık. Allah'a çok şükür kışlamızda herhangi bir kalkışma olmadığını gördük. Oradan geriye dönüp beş yol mevkisinden aylarca nöbet tuttuk. Türkiye böyle bir darbe girişimi karşısında dahi yolunda şaşmayan, hedeflerinde uzaklaşmayan, irtifa kaybetmeyen ve kendi kararlarını kendi veren güçlü ve bağımsız bir ülkedir. Vatanın müdafasında şehadet şerbeti içen tüm şehitlerimiz ile on beş Temmuz kalkış-, on beş Temmuz kalkışmasında hayatlarını kaybeden iki yüz elli bir şehidimize Allah'tan rahmet diliyorum.
Ailelerine, tüm sevenlerine başsağlığı dileklerimi iletiyorum. Hainlere karşı mücadelede yararlanan iki bin yüz doksan altı gazimiz ise en kalbi duygularımla şükranlarımı sunuyorum.